Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan güne bizimle başladık. Vallahi bu hafta bir karışma videosu çekecektik. Bizim damda değil ama bir arkadaşın damında bırakıyorlar artık ve kuş da çok güzel gidiyor. Nasip olursa bugün yarın bu bir iki gün içerisinde çekeceğiz sizlere. Onlar şu şirin evlerde de olabilir. Çıksort'ta depede de olabilir. Bugünlerde çekeceğiz arkadaşlar. Dedik ki bari bugün de bizim damda bir çekelim. İnşallah bundan sonraki videoyu da size bir başka damda tadında güzel bir video sizlere çekeriz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni kuşlarımız var. Elimiz ayağımız durmuyor arkadaşlar. Bir alacak meselesinin karşısında birkaç tane kuş getirdik arkadaşlar. Onlardan almak isteyen arkadaşlar varsa gelip bizden alabilirler arkadaşlar. Göstereceğim. Antep'in kuşları değil zaten. Şimdi hem onları göstereceğiz hem de şu güzel kuşumuzun şu güzel yavrularımızı bir bırakalım. Dünler video çekmedik. Bunları bir bıraktık arkadaşlar. Vallahi var ya. <laughs> Böyle bir şey yoktu. Kapatamadım. Şimdi bunları bırakacağız. Dur, sakin olun. Sakin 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 sakin. Dur şu suyu da alalım da kapıya çarpmasın. Sakin. <laughs> Bize çarpacaklar lan. Gördünüz zaten. Sen sakin ol reis, sen sakin ol. Bir kara kalmış. İspanyol'da geç bırakıyor. Zaten çık sen de çık. Çık çık çık. Sen uçma İspanyol. Nereye gittiler? Hangi ara oraya kadar gittiniz oğlum lan? Bak gidiyorlar. Şu da bizim Taner'in kuş arkadaşlar. Bunlar da kapıdan çıkan yetişti. Çıkamayan bir saniye 10 saniye geride kalan yetişemez artık bunlara. Bunlar hepsi jet. Disiplin ayarını bozmuyoruz ya. Nereye gitti lan? Güneşten bakamıyorum da. Ha. Üsteler.
Tek kalem olmuşlar. Zehir. Bu yavrular için sizden ricam bir yoruma bir maşallah yazar mısınız? Bu videoda şu maşallahları biraz arttıralım. Bizim de biraz neşe dolu olsun arkadaşlar. Yani sabahları şöyle çektiğimizde, kalkıp sizlere çektiğimizde güzel bir şey olsun. Bugünlerde bizim damımızda da akşamüstü bir video çekeceğiz. Yani bizim de kuşların eğitim videoları falan onlardan çekeceğiz. Dün de biraz taşkala yaşadık. Semtte herkese kırgınlığım başladı. Yalan olmasın. Ya diyorum ki bir hafta bana tek müsaade verin. Vermiyorlar. Dün yani o anları videoya çekseydim var ya. Bu videomuzun altı var ya, küfürden başka bir şey olmazdı. Sağ olsun. Kuş nereye gitti bu arada? Arkadaşlar vallahi ben görmüyorum şu an. Bu Taner'in kuşu, bizim değil. Viski nerede? Gitmiş arkadaşlar. Viskinden hiç yok. Nerede lan? Taner bu tarafa doğru gitti diyor. Oğlum yeme artık ya. Ekmek atmayayım senin gibi. <laughs> Maşallahı var ya yavrularımızın. Neyse bunlar gitti. Bunları arada görene kadar bari diğer videolarımızı çekelim sizlere. Şimdi arkadaşlar gelenlerden mi hemen sizlere gösterelim yoksa genelleme bir gezelim mi? Dur Yusuf abinin çok kuşlarından bir başlayalım. Şimdi çoğu arkadaşımız ispire erkek diyor. İspire hatırlarsanız ilk getirdiğim sıralar şu kümesin içinde kırmızı müsaade çift olmuştu biliyorsunuz. Ondan dolayı mı artık neyden dolayıysa şu an çift edemedik. Yalan olsun, yalan olmasın. İspira'nı ayrı bir yere kapatacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde çift olsun diye ikisini ayrı bir yere kapatacağız. Şu an damdaki kümeslerin hepsi dolu. Şu dediğim gibi şu tutsakları falan koyduğumuz yer var ya, yeni getirdiğimiz yer. Orayı bir an önce boşaltabilirsek, eğer bu videoda almak isteyen arkadaşlar varsa cüzi bir fiyata da vereceğim. Hepsini toplu almak isteyen olursa. O zaman İspira'nı koyarız. Birkaç gün burada çift olurlar. Zaten tekrardan buraya bırakırız. Şu zaten burası, şu ikisi hepsini kaplamışlar. Yani bir şu yavrumuza bir bakalım mı? Nasıl olmuş? Bir tane yavrumuz var. Bu arada şunların da yavrusu çıkmış arkadaşlar. Daha çok küçük. Göstermeye gerek yok.
Burada da bunun rengi çok kırmızı olacak. Çünkü babanın rengi çok koyu arkadaşlar. Bak anne yapmışken. Bak yavrunun biri çıkmış şurada. Neyse hiç şey etmeyelim. Küçük yavruya zarar vermeyelim burada. Terlik gel lan, sen mi gideyim? Burası tamam. Burada ise lan çaçilli büyüdü ha maşallah. Yumurta doğurmuşlar mı tekrardan? Yok, daha doğurmamışlar. Size bir kötü haberim var arkadaşlar. Dün akşam saat 10 muydu 11'di dama geldik. Ayağımın önünden bir gölge geçti. Sonra bir de tekrardan geçen bir baktım dama bir tane fındık faresi girmiş. Ama onu yakalamam lazım. Geçen seneki o 3-4 sene önceki aksiyonları yaşamak istemiyorum. Bugün hemen Yunus'la <laughs> onu yakalamamız lazım. Çünkü çoğalmasına ihtimal veremem. Gözüm çaçiliğe gidiyor. <laughs> Yavruya. Onu da Taner'e vereceğiz. Bir an önce gelip götürmesi lazım, yoksa gözümle uğraş gidecek. Maşallah güzel yavru atıyor ama. Bu diğer kardeşine göre daha kalıplı, daha büyük. Daha da siyah. Perçemi daha da basık. Perçemi çok iyi basık ama bunun. Bir dönsün. Sadece bak perçemden şurada şey var. Önden tam bir bak. Tam basık arkadaşlar. Burnuna göre var ya. Tam basık güzel. Şu Endülüs ile de şu müzerli mor ikisi boştaydı. İkisini birleştirelim dedik arkadaşlar. Maksat şu olsun diye. Şundan şunu bir görmek istiyorum yani. Diğer Endülüsler büyüyene kadar var ya. İlk yazdan bir görelim dedik. İstanbullular şu an yumurtada yatıyor. İnşallah şeydir. Bu sergi yumurtayı damar tutar. İnşallah diyelim. Bugünlerde şey yapacağız. Çünkü havalar soğumaya başladı arkadaşlar. Buraya şey takacağız. Takmamız gerekiyor. Şimdi bizim bu damın yönünde rüzgar arkadan geliyor. Şimdi bizim bu yuvalara rüzgar girmiyor. Sıkıntı yok. Arkalardan rüzgar böyle geldiği için yuvalara rüzgar vurmuyor. Ama rüzgar böyle geldiği için direkt buranın içine giriyor arkadaşlar. Bunda da hayvanlar rahatsız olur. Bugün yarın daha hava soğumadan, çok soğumadan şuraların üstünü kapatacağız. Normalde diyordum şunun gibi açık bırakırız ama rüzgar direkt geldiği için içine giriyor yani. Şimdi burada ise Bir şey yok. Bunlar aynı dişilerimiz falan var. Endülüsleri bir daha sizlerle paylaşalım. Endülüslerimizi yeni gören arkadaşlar belki illaki olacak. Şimdi bu dişileri ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi kuşlarımıza eğitim veriyoruz ya. Kuşlarımız eğitimi veriyoruz. Kuşlar evin üstüne geldikten sonra bu 10 tane dişimizi, eski kuşumuzu alttan veriyoruz. Maksat diyorum kuşlar biraz kalabalık olsun. Sonra kuşlar konduktan sonra bu kapıyı açtığımda dişiler buraya giriyor. Postalar da o tarafa giriyor yani. Endülüslerimiz şu en küçükleri zaten. Bak bu öndeki en küçükleri. Şu arkadaşımız Karyadı'lan gelme. Şeyle gelme. Benim görüşüm İspanyol'dan gelme. Ama diğer tarafı da artık neyi bilmiyorum. Rabbim nasip ederse sizlere bunların uçumlarını göstereceğim bizzat. Harbiden de almışsın derler yani o zaman. Şu an size sıradan bir kuş gibi görünebilir ama şurada postalar var ya. Normalde postalarımız güzel ama uçumları güzel. Bunlar farklı bir şey abi. O kadar <laughs> söyleyeyim size. İnşallah nasip olur. Uçurmak da nasip olur arkadaşlar. Burayı da kapatalım şimdi. Bunların iplerini değiştireceğiz. Bu aralar dükkan yoğun arkadaşlar. O yüzden değiştiremedik. Zaten biz sabahları zaten saat 10 gibi açıyoruz. O süreçte 8-9 gibi kalkıp dama çıkıyoruz zaten. Kuşumuz geldi mi? He, bak bizim kuşumuz. 8-9 gibi kalkıp dama çıkıp kuşu bırakıyoruz. Yani zaten bu kuşlarımızı bırakıyoruz. O süreçte siparişler oluyor. Evlere bir de teslimat yapıyoruz ya. Yani şöyle 2 çuval 3 çuval oldu mu Antep içine götürüyoruz. Cüzi bir miktarla götürüyoruz arkadaşlar. O yüzden siparişlerimiz var. Siz de Antep içine sipariş vermek isterseniz Antep içine getiriyoruz arkadaşlar. Dükkanımda bu arada hiç sizlere çekmedik. Dükkanı unutan arkadaşlar var. Dükkan ne oldu diyor <laughs> abi. Şimdi burada gelen kuşlardan arkadaşlar bir tane dişiyi ben de buraya koydum. Bak bu yarışçı dişiyi dedik şunla çift olsunlar. Şey yaparız. Nasıl söyleyeyim sizlere. Hem yavrusunu görmüş oluruz. Şu kuş yarışçı. Hem görmüş oluruz. Hem de nasıl söyleyeyim size. Hem de arada bir bizim şu kuşlardan da altına kaydırırız yani.
Bak çift olmuşlar bak. Aynen çift olmuşlar. Şimdi bu öten kuyruğu beyazla bu gölacayı çift ettik. Bu çakmaklıyla bu çakmaklı alacayı çift ettik. Şu kırmızı ispir vallahi hoşuma gidiyor. Yalan olmasın. Bu kuşu ileride uçuma çekebilirim. Bilginiz olsun. Eskiler bilir arkadaşlar bizi. Eski kuşlarımızı izleyen arkadaşlar varsa nedir bu kuş? Kırmızı ispir değil mi arkadaşlar? Osmaniye tarafından izleyen arkadaşlar varsa bilir yani. O taraflarda illaki daha bu kuşlardan vardır. Çünkü Antep'te artık böyle kuşlar olmadığı için pek bilmiyoruz. Eski kırmızı ispirlerde ya bu. Şu da yumurta doğurmuş. Bunun altına yumurta kaydıracağız. Bakalım. Şu da bizim eski çakmaklardan arkadaşlar. Bu da geldiğinden beri hep böyle burası bu karışma hoşuna gitmedi. Kuşun yavrusunu ala ala bellemişler kuş artık yani. Ayak yamulmuş, döş düşmüş artık. O bir ara bu kuşlarımızı var ya arkadaşlar, bu göğ çakmaklarımızı hep dağıttık. Kim geldiyse kalbine kırmadık, verdik. Ne ondan sonra kuş yapabildik, ne de kuşlarımızı görebildik. Hep bellediler. Birkaç tanemiz gelmiş arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar da sizler daha videomuzu izlerken o gelen şu bak alacağın devamını sizlere göstereyim. Akşam 2-3 tanesini yavru olanlardan bir arkadaşa verdik. Şimdi burada bir de şeyleri göstereceğiz. Şimdi burada göstereceğim kuşlardan arkadaşlar. Çifte atmak isteyen arkadaşlar var ise, çifte atmak isteyen arkadaşlar var ise çifte atsın. Bakıcı olarak kullanmak isteyen arkadaşlar varsa bakıcı olarak da kullanabilirler. Bu tarz kuşlar çok iyi bakıcılar. Bilginiz olsun. Bak ben bileme yapmışım yani bir çift. Hem diyorum yavrusunu alırım diyorum. Hem de şey yaparız diyorum yani. Yavrusundan da alırız diyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa öyle de alabilirler. Şöyle bir göstereceğim. Bu kuştan sadece beyaz kıl kuyruk hariç arkadaşlar. Beyaz kıl kuyruğu şey yaptık. Nasıl söyleyeyim sizlere. Değerli bir abimize verdik. Ona bir tane dişi ayarlayıp onu göndereceğiz. Şimdi burada kırmızı milamans var. Kırmızı milamans var. Sonra bak bu çakmaklı dişi var. Çünkü baktığımda dişi görüyorum bu kuşu. Sonra şu kara posta var.
Sonra şu güy alaca var. Sonra bizim şu yakaladığımız beyaz var. Onun dışında o arkasındaki çakmaklı alaca var. Şu diğer kara var. Bak şöyle göğe hacı kuruk gibi bir kuş var. Yaban adamın çıkma. Ne biçim bir kuş ben de çözemedim. Sonra şurada da ufak yavru da bir karalcı var. Bak bu karalcı daha yavru. Sonra bu güy alacı daha yavru. Sonra karaymış kuruk var. İster tek tek isterseniz de toplu alabilirsiniz. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane var burada. Aynen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane var. Toplu da alabilirsiniz. Sadece şu beyaz okuruk hariç. Almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram hesabımızdan veya internet hesabımızdan, TikTok'tan falan numaramızı alıp da bizimle iletişime geçebilirler. Bu şekilde hepsini toplu vereceğiz. 13 tane. Kuşlar güzel. Tekrardan şöyle yakından da göstereyim sizlere. Şurada da birkaç tane kuşumuz doğurmuş artık. Kuşlar niye bugün parçalanmış? Kuşlar parçalanmış. Neyse hepsi toplansın da gelsin de. Bazıları konmuş ama. O kuştan bu arada 3 tane 4 tane ben kendim ayırdım. Bu kuştan 4 tane ben kendim ayırdım. Bir tane orada. 2 tane burada. Bir tane de şurada arkadaşlar. Yani bir çift de kuyruğu biraz kendime ayırdım o kuşlardan. Dur buranın içinde bir bakalım. Onları da o kümesi açtıktan sonra sizlerle paylaşırım. Şöyle bir yakalım. Maksat net görelim içeride. Bunlar çift olmuşlar. Bazıları yumurta doğurmuşlar. Bu kişileri her videoda söylüyorum ama şu arkadaşımız bilir. Çok siyahlardı. Tüyden sonra bayağı bir tüye girdiler. Gene güzeller. Bakalım yavruları çok açılacak mı, çok kararacak mı yani. Baksana şuna da yumurta tarzı olmuşlar yani.
Şunlar yumurta tarzı olmuş. Şunlar olmuş. Bunlar da toparlıyor bu arada. Güzel bir şekilde. Normalde şu ta rüzgarlı havalarda kapatıyordum orayı. Bakalım duruma göre ayarlayacağız. Bu fındık faresi canımızı sıktı. Onu yakalayıp ifşa edeceğiz. Şundan şunu da çift edemedik. Şu kapağı söktük arkadaşlar. Tek şu sapak kapak kaldı. Orada da işleme yapıyoruz diye. O kapak kaldı. Şu kuyruğu biraz açılmadı ya bir türlü. Nasıl bir kuş ben de anlamadım. Bir kuyruğu biraz açılmadı. Bu arada şu kiremit forluklar var ya arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim. Bunlar çok güzel. Kendimiz de yaptık zaten ama bundan da almak isteyen arkadaşlar varsa dükkanımıza mevcuttur. Gelip alabilirler. Burası da bu şekilde. Ama şimdi resmi daha gelmiş. Biz ne bugün parçalı geldiler? Normalde hiç bir yere giderlerdi. Yani bugün parçalı geldiler. Neyse gelsinler de hepsi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu kişinin annesini kaybettik la. Bu sen var ya nasıl kuşumu saklıyor vallahi bilmiyorum ya. Aa geldi diğer parçamız da. Olmazlar ama daha da bak gene giderler. İçinde kuş da getiriyorlar ha bak şu anda var yani içinde kuş da var. Getiriyor ama kondurmuyorlar yani. Bir tane bir alacak gibi kuş var. Ha bak kuşun başında. Konacak mı ne lan? Bir dakika. Kuş düzgün konarsa konar, niye olmaz? Işığı söndürelim.
Bir tane de kara kişi var. Kara kişi açacak. Kanatları biraz bak kenarda. Kara kişi kaç. Aa, 3 tane kaçtı. Başka ne kaldı? Aa, bir tane daha var. Vallahi o da konacak. Bir tane daha var da konacak. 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 Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Vallahi silkeleniyorum ya lan bu kuşta. Gel gel gel. Kuş toplu konarsa konar o kuş. Yoğuru ki bir tane kuş var ya arkadaşlar. Nakışlı yavru da yüklüyor. Her gün kuş getiriyorlar. Her gün kesintisiz. Evet, çıktı. Çıktı büyük ihtimalle. Aynen çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi hoşça kalın. Dedim son dakika bir şeyler gösterelim de olmadı o da. Hadi kendinize iyi bakın.